Merhaba dostlar. Bugün çiçeklerimi nasıl mantar ilacıyla ilaçlıyorum bunu anlatacağım. Benim kullandığım ilaç bu. Daha önce bit ilacımda da söylemiştim. Marka önemli değil, içerik önemli. Tabii ki biz bu içeriklerden anlamasak da hani Türkçe kısımlarından anlıyoruz. Zirai ilaç satan bir yere giderek temin edebilirsiniz. Bitkilerinizin problemlerini söyleyerek. Şu an ben size iki tane mantarlı bitki göstereceğim. Bunu dostlar geçen gün pazardan almıştım. Hatta video çekmiştim. Bakın diplerde kararmalar, bu şekilde bir hastalık oluştu ve anında bitki su almamaya, zarar görmeye başladı. Bakın ne kadar kötü bir hale geldi. Ben bunu kesip tekrardan köklendireceğim. İlaçlayarak kurtaracağım. Kurtulacaktır muhtemel, şu kısımdan, dip kısımdan keseceğim. Fakat mantar bitkileri içten içe çürütür ve öldürür. Hatta diğer bitkilere de bulaştırır. Bu yüzden diğer bitkileri de öldüreceği için çok risklidir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bu toprak, saksı dahil, bu bitki dahil tamamen ayrı bir yere koyup onu karantinaya alıp bakımını yapıp ilaçlayacağım. Bu da dostlar İzmir'de aşırı nemden dolayı mantar olmuştu. Bakın deformasyonları görüyorsunuz. Birçok şekilde olabiliyor bu hastalık. Hani küllenme hastalığı deniliyor, pas hastalığı deniliyor. Farklı türlerde farklı şekilde görünüyor. Ben bunu bakıma aldım. İlaçladım, toprağını, kökünü, her şeyi kontrol ettim. Ve bakın yeni gelen filizler çok sağlıklı. Görüyorsunuz. Ama eskilerde oluşan bu izler gitmedi tabii ki. Çünkü çok ağır bir şekilde hastalanmıştı. Ne kadar müdahale edersem edeyim bitkiyi kurtardım ama bu yara bereler tabii ki olacak. Olsun, yeni gelen yavrularla tazelenecek ve yenilenecek. Şu anda hasta değil ama izlerini taşıyor. Yine de ilaçlamaya devam ediyorum. Sürekli düzenli bir şekilde ilacı ihmal etmiyorum. Mantar ilacı bu anlamda çok önemli. Tekrar göstereyim. Çünkü soruluyor. Benim markam bu. Ben bunu almıştım zirai ilaç satan bir yerden. Ve ölçülere çok uyuyorum. Bakın şırıngayla ayarlıyorum tamamen. 8 cc şeklinde. Yoğurt gibi, hatta burada da bulaşmış yoğurt gibi, ayran gibi bir kıvamda, yoğurt renginde. Bazı arkadaşlarımız mantar ilacının leke bıraktığını söylüyor sukulentler üzerinde.
Benimkinde leke yapmıyor arkadaşlar. O beyaz lekeler vesaire yapmıyor. Ama o sanırım hani ilacınızla alakalı, çok da problem değil. Zaten yıkanıyor bitkilerimiz. Bir dönem sonra suluyoruz. O mantar ilaçları zaten toprağa akıyor. Yüzeyde kalmıyor. Zaten sürekli aktığı için düzenli olarak ilaçlıyoruz. Hani bitkimizin üzerinde daima kalmıyor zaten. Bu yüzden problem olabileceğini düşünmüyorum. Ben mantar ilacını çok önemsiyorum. Çünkü birçok tür mantara çok yatkın. Krasulalar, stepeliyalar gibi. O yüzden de arkadaşlar ilaçlamamız şart. Şimdi başlayayım. Eğer daha önce izlemediyseniz bit ilacımı da, bitleri nasıl ilaçladığımı da izleyebilirsiniz. Benim böyle bir pompam var biliyorsunuz. Çok kullanışlı bir pompa. Bununla ilaçlıyorum. Bitkimi tamamen ilaçladım. Bunu da tamamen ilaçladım. Daha sonra özel olarak da tamamen ilaçlayacağım. Standlara geldim. Şu güzelliği de bir görün. Arkadaşlar iyice diplere gelecek şekilde bakın. Tamamen saksı dahil, yine çevresi dahil ilaçlıyorum. Dediğim gibi ben ilaç öneremem. Hani bu konuda hiçbir bilgim yok. Ama mutlaka çok iyi sorarak, çok iyi öğrenerek arkadaşlar ilacımı alıyorum. Ve daha önce de söylemiştim, bit ilacını yaparken de deniyorum önce. Birkaç bitkimde, daha sonra arkadaşlar kullanıyorum. Yaklaşık ben zaten bunu bir saniye, tek elle gerçekten zor oluyor. Kameraman arkadaşımız yok. Pompama nazar değdi. Evet. <laughs> Önce birkaç bitkinizde deniyorsunuz dostlar. Arkasından ilaçlayabilirsiniz. Mantar hastalığı çok belalı. İnanın bitten daha belalı bir hastalık. Bu arada basınç uyguluyorum pompaya. Daha sıkıntılı bir süreç. Ve inanın bütün bitkilere de anında yayılıyor. İçten içe öldürüyor. Dostlar anlamıyorsunuz bile. Yani ne oldu, nasıl oldu, hani insan anlamıyor bile. Bir bakıyorsunuz gitmiş. Neden öldü? İşte siyah lekeler vardı, şöyle olmuştu. Arkadaşlar mantardan ölüyor. Özellikle bakın ayniumlar bu çiçek açtığı için böyle kelleşti. Tabii kestim çiçek tomurcuklarını. Hatta bir tane bırakmıştım orada. Gerçekten pompam bozuldu. <laughs> Ama devam. <laughs> Videoyu tamamlayacağım.
Evet dostlar, bu şekilde. Bakın. Her yerini böyle yaprak aralarına geliyor. Gerçekten şöyle görebilirsiniz herhalde. Püskürtme sistemi çok iyi. Ve bir anda hani birçok yere ulaşabiliyor. Fısfısla bunu yapmak oldukça zor. O yüzden bir tane böyle bir pompa edinmeniz en doğrusu. Kivi de çok fazla mantar olabilen bir tür. Mantar olduğunda dostlar birçok yaprakları kararıyor. Zaten görüyorsunuz hemen. Anlıyorsunuz. Yani bir problem olduğunu anlıyorsunuz. Fakat ne olduğunu anlamıyorsunuz. Bu yüzden de mantar ilacı şart. Tek tek saksıları ihmal etmeden, hani iyice kontrol ederek, hiçbirini atlamadan dostlar, yapraklar, gövdeler, saksılar, her yeri iyice ilaçlıyorum. Çünkü mantar olmasını hiçbir şekilde istemiyorum. Mantarla mücadelenin çok zor olduğunu ilk videonun başındaki bitkimde gösterdim. Özellikle herniyalar, orbealar, stapeliyalar ta diplere kadar ulaşıyor dostlar. Üzerlerinden akıyor. Evet. Bu arada telefonu da ilaçladım. İyi oldu. <laughs> Kendimi ilaçlamayayım da. İlaçlarken dikkat edin dostlar. Sonuçta kimyasal maddeler çocukların vesaire ulaşmaması lazım. Her yere ulaşacak şekilde çok detaylı, elimi görmüyorsunuz galiba. Atlaslar da mantara yatkın. Aslında sukulentlerin hepsi mantara çok yatkın. Bu yüzden çok dikkat ediyoruz dostlar. Çok istediğim gibi bir video olmadı. Tek elimle gerçekten zor oldu. Bit ilacını daha güzel yapmıştım sanırım. Fakat dostlar, burada benim anlatmak istediğim gerçekten minicik bir faydam olursa hani bir görmüş olursunuz. Sizler daha farklı, daha güzel şekilde ilaçlayabilirsiniz. Çok da soruluyor. Herkese de söylüyorum. Bit ilacını ayda bir, Mantar ilacını 60 günle 70 gün arasında mutlaka yapıyorum dostlar. İhmal etmiyorum. Özellikle yaz dönemi geliyor. Mantar nemden daha çok bulaşıyor sanırım, oluşuyor. Dış mekanda bile olsa bitkilerimiz etkileniyor. Zaten iç mekanda büyüten arkadaşların sukulent ve kaktüslerinin mantar olmaması mümkün değil. Dış mekanda bile bulaşabiliyor. Bir şekilde toprakla, başka bir bitkiyle bulaşabiliyor. Bugün pompam problem çıkardı. <laughs> Olsun. Yeni bir pompa alırız. O iyice saksı diplerine gelene kadar dostlar. Çok da rüzgarlı bir gün. Çok rüzgar olmamasına dikkat edin. Yüzünüze doğru uçuşmasın yani. Çiçekler için problem değil ama. Böyle zaten arkadaşlar üstten bakın. Pompayla verdiğiniz zaman yaprak aralarından diplere kadar ulaşıyor. Ama iyice emin oluyorum. Bu şekilde hepsini ilaçlıyorum dostlar. Umarım minicik bir faydam olmuştur. Abone olursanız çok sevinirim. Böyle mantar ilacımı yapıyorum. Mutlaka siz de yapın. Kendinize bir ilaç edinin. Çünkü mantar bitkilerinizi öldürür dostlar. O yüzden erken tedbir almak en güzeli. Ben düzenli ilaçladığım için de yıllardır mantar hastalığı oluşmuyor. Zaten oluşmuş olan da dışarıdan geliyor ama tedaviye alıyorum. Hiç problem değil. İlaç olduktan sonra korkmamıza gerek yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum.